Goza on fire boy.
Sakladım affet, gömdüm günahımı en derine. Kurtuluşum yok, kaldım bir tutsak ya sana ya hapishanede. Gösterir inadına kaşımıyorum yarasını. Şarkılarda dinlemedin yaşadığımın yarasını. Kelek sokar burnunu her işime, ama ben de onun koparacağım kafasını. Sokak sokak belalar, bizde fazla uzun sürmez önen çocuk vedalar. Adım yazar zabıtlarda, meleklerim hep ağlar. Beş dakika kalamazsın benimle bir tenada. Bir derenin dibindeyim, ben olduğum o yerdeyim. Yetiştirdiğim umutlarım müebbetlik bir haldeyim. Anam dökmez gözyaşını, siler bende mermileri. Anneciğim sen üzülme, oğlun tanır her birini, hepsini. Gidenler mi dönmez, dönmesin. Namussuzun saçına ak düşmez, bu böyledir. Sevdiklerim öldü, kötü hislerim ölmez. İster beni benden, ister geri vermez. Cezalar paketlerden ağır, berat yağmur olur özgürlüğün üzerine yar. Benim dostum için, annem için dileklerim var. Doğruların gözle görülmeyen kardeşleri var. Bizimle olmazsın, mermilerin patır patır. On dört adım ve ranzalar kardeşleri hatırlatır. Yapıştırıp içteki sıçık güzel yarınları. Kustum birer birer bende, bende kalan anıları. Avukatı ben yakınım, hayat sana oynar oyun. Bedelinden korkmadım hiç, eğme boyun. Felsefesi on üçünden beridir bu böyle oğlum. Yapamadıklarım bütün yaptıklarına gölge olur. On senedir döktürürüm illegali kayıtlarım, tüfeklerim.